O zaman şöyle sorabilirsiniz. Hocam, Trump o zaman gitsin bir an önce harcamalar yapsın. Piyasa bir toparlansın değil mi? Bir canlansın. Şuradaki yeşil aşağıya düşsün. Burada piyasaya verilen para da piyasayı canlandırsın. Biraz bizim varlıklarımız, servetimiz artsın diye düşünebilirsiniz. Peki Trump bunu neden yapmıyor? Neden hükümeti açmasına rağmen şu anda bile hala sürekli olarak bir nakit birikimi yapıyor? Çünkü Trump'ın önündeki kırk beş günlük süre geçici hükümet kurulumu. Kalıcı değil, bu bir. İkincisi, şuradan göstereyim. Amerika'nın şu an ciddi bir borcu var. Özellikle iki bin yirmi beşin sonu ve iki bin yirmi altının başında büyük ödemelere ihtiyacı olacak. Burada bir para biriktirmesi lazım. Büyümenin sınırlanacağını, likiditenin daha da azalacağını ve bir süre Trump'la Kongrenin taviz savaşlarına gireceğini gösteriyor. E bu belirsizlik dönemi ister istemez altına yarayacak.